Çim alanı toprak mı yoksa şey mi?
Zaten öylesine.
Beton üstü herhalde.
Daha önceden de burası peyzaj alanıydı başkanım ama peyzajı çocuklara uygun değildi.
Tamam.
Burada direkler vardı.
Böyle dönüyor herhalde. İyi pazarlar. İyi pazarlar.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz? Teşekkürler. Vallahi çok şükür iyi buldum sizi.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı pazar. Evet. Sağ olun efendim. Hayırlı günler. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Nasılsınız?
Eyvallah.
Hayırlı işler. Hayırlı pazarlar. Sağ ol.
Nasılsınız başkanım?
İyi pazarlar. Ne haber adamım?
Nasılsınız başkanım?
İyi misin?
İyiyim başkanım. Siz nasılsınız?
Kaça gidiyorsun?
Ona gidiyorum.
Aferin.
Lise ikiye.
Başarılar. İyi bak kendine, tamam mı?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hadi.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol. Hayırlı işler. Sağ ol. Allah'a şükür. Hayırlı pazarlar olsun ablacığım. Hayırlı pazarlar.
Toprağımız hoş geldi.
Oy kurban olurum. Sağ ol. Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Siz iyi misiniz?
Allah sağlığınızı versin. İyiyim.
Biz de iyiyiz.
Şükürler olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Var mı bir isteğiniz? Ablacığım hayırlı pazarlar.
Yok, sağlığınız.
İyi bak kendine. Ailene selam saygı.
İnşallah. Ali, sağ olasın.
Neresindensin?
Oftanım.
Hayırlı işler. İyi pazarlar ablacığım. İyi pazarlar.
Maşallah sürekli pazar geziyorsun başkanım.
He?
Pazar geziyorsun sürekli maşallah.
E gezeceğim. Halkı, halkı konuşacağız.
Çok güzel. Bravo.
Eksiğini göreceğiz. Yarın daha çok çalışacağız.
Adamsın. İşin rast gelsin.
Hayırlı günler. İyi misiniz? Nasılsınız? Ne yapıyorsun?
Çalışıyoruz, okuyoruz.
Nerede?
Bayrampaşa'da.
Okul orada mı?
Yok, okul burada. Orada çalışıyor.
Ha, hadi bak. Aferin sana.
İyi günler.
Ablacığım hadi bakalım. Hayırlı işler. İyi pazarlar. İyi pazarlar. İyi pazarlar ablacığım. İyi misiniz?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik versin. Sağlığınıza dikkat edin.
Evet.
Var mı bir diyeceğin?
Yok, sağlığınız abi.
Sağ ol. Sağ ol. Hayırlı işler olsun. Ablacığım gel. Gel. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz başkanım.
Hayırlı işler arkadaş.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hadi bereketiniz bol olsun.
Müsaade edelim arkadaşlar.
Ne oldu hamsiye biraz daha var herhalde değil mi? Tamam. Sağ ol, sağ ol. İnşallah layık olalım. Zor günleri beraber atlatacağız. Sağ ol. Hayırlı işler. İyi günler efendim.
Teşekkür ederiz.
Saygılar.
Siz bizim pazarımıza gelir miydiniz?
Geliyorum, hep pazarları geziyorum.
Evet, devamlı görelim. Evet, hoş geldiniz.
Her zaman endişe duymayın.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
En görüyorum, uyarıyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür Evet. Tamam, teşekkür ederiz.
İnşallah düzelecek. İyi pazarlar. İyi misiniz? <laughs> Tamam, tamam. İyi misiniz?
İyi, iyi.
Sağ ol. İyi bak kendine anacığım.
İyi. Vallahi seni gördük daha iyi olduk.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol anacığım. Hadi iyi bakın kendinize.
Hadi güle sağ ol.
Delikanlı iyisin değil mi? İyi günler olsun. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun hocam. Merhaba.
Derslerine dikkat ediyorsun değil mi? Aferin. İyi pazarlar. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler.
İyi pazarlar. İyi pazarlar. Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
İyi günler.
Merhaba canım.
Merhaba.
Nerede okuyorsun?
Ben mi? Sarıgazi'de okuyorum.
Kaçıncı sınıf?
Altıncı sınıf.
Adın?
İrem.
Senin? Ne yapıyorsun?
Ben üniversite mezunuyum, ev hanımıyım şu an.
Öyle mi?
İş bakıyorum.
Tamam, yardımcı olalım mı size?
Tabii.
Tamam. Sen ne yapıyorsun?
Ben Sancaktepe'de oturuyorum.
Öyle mi? Misafirliğe geldi.
Evet.
Size geldi. Güzel. Merhaba efendim. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Ee, Erdoğan Bey, bir notunu alın hanımefendinin. Ee, bir ilgilenin. Beni de haberdar edin. Ne olduğunu buyurun. Buyurun, buyurun.
Tamam, alacağım.
Bir işle ilgili sizi davet edelim bir yere.
Başkanım.
Beni hatırladınız mı başkanım? Muhammed Salih'im ben.
Oo, hatırladım vallahi. Seni hatırlamaz mıyım? Aslan.
Kucağınızda çekilmiştim.
Oo, evet hatırlıyorum vallahi. İsmi bile o kadar güzeldi ki hatırlıyorum.
Nasılsınız başkanım?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyisiniz. Biz de iyiyiz çok şükür.
Muhammed ne haber?
İyiyim.
Okul nasıl gidiyor?
Dördüncü sınıfa gittik, iyi.
Ne diyorsun? Benim kızımla aynı sınıfta. Nasılsın ablacığım? İyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasılsınız?
Biz iyiyiz çok şükür.
Nasıl, dersler iyi mi?
Elhamdülillah. İyi çok şükür ama tabii bu dönemde biraz zorlandık.
İyi maşallah. Öyle zor bir dönem.
Evet.
Yapacağım bir şey var mı?
Yok çok şükür.
Gerçekten. Bir eksiği var mı Muhammed'in?
Sağ olun. Bir eksiğimiz yok. Sağ olun. Allah razı olsun.
Tamam, ben ben arattırayım sizi, bir Muhammed'le konuşalım bir ara telefonda, olur mu?
Tamam inşallah. Ben telefon numarası vereyim size.
Tamam. Ha, Kadriye, Deren bir notunu al.
Heh.
Ee, hanımefendiyle Kadriye konuşsun. Ben Muhammed'e bazı kitaplar yollamak istiyorum. Bir şeyler yollamak istiyorum, tamam mı?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Görüşürüz. İyi bakın kendinize.
Sağ olun hocam.
Hadi.
Allah razı olsun.
Fıstık, görüşürüz. İyi günler. Güzel kız, görüşürüz. Başarılar. Delikanlı nasılsın? İyi misin? Derslerine de çalışıyor değil mi? Aslan. Hadi bakalım. Hadi. Aslan hadi bakalım.
Oğlum üniversiteye gidiyor. Sizi çok seviyor.
Ne mutlu bana. Çok selam iletin. Nerede okuyor?
Siirt Üniversitesi.
Ne güzel. Bölümü ne?
Beden öğretmeni.
Tamam. Efendim.
Şikayetim ya da isteğim yok.
Söyle bir tane.
Sadece sana biraz daha cesaret vermek istiyorum. Cesaretin, isteğin, azmin hiç bitmesin. Hepimiz seni çok seviyoruz.
<laughs> Sana kurban olurum sana. İyi misin?
Evet iyiyim.
Nerede okuyorsun?
Ben üniversitede şu an sinema televizyon okuyorum.
Ne bölüm?
Son sınıfım.
Aferin sana.
Müsaade eder misiniz? Ben geçsem şöyle nasıl olur acaba?
Ne kadar tatlı konuştun. Bir tanem benim.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar.
İsteğin azmin hiç bitmesin. Hep seninleyiz.
Aynen aynen aynen.
Bir fotoğraf çekilebilir miyim?
Senin o yüreğin oldu mu ben öyle oluyorum zaten. Hadi bakalım. As güzel kız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İsmin ne?
Büşra.
Büşra. Unutmam.
Sayın Başkanım.
Ablacığım iyi pazarlar. Ne yazık ki e, evet ne yazık ki ekonomi e, insanların e, canını en çok yakan şey.
İnsanlar şikayetçiler biraz.
Yani burada iki şey başa e, çıkıyor. Bir tanesi e, pahalılık, bir tanesi de işsizlik. E, tabii e, pahalılıkla ilgili süreç e, aslında uzun zamandır tetikleyen bir süreç. Yani ekonomi bugün kötü olmadı. Bu baktığımızda e, hatırlarsanız seçim döneminde de insanların canını yakan birinci unsurdu. Neredeyse iki sene oldu.
Ee, tabii bu düzeltilemedi. Düzeltilemediği gibi daha kötüye gitti. Baktığımızda e, buna ilave olarak pandemi süreci eklendi. Ve şu an e, gerçekten toplumun en büyük sorunu yoksulluk. Biz gerçekten birinci sıraya yoksullukla mücadeleye koyuyoruz. Yani ne varsa nasıl paylaşabiliriz? En ciddi tasarrufu nereden yaparız ve bu insanlarımızı nasıl mutlu edebiliriz? En azından bugünleri nasıl atlatabiliriz? Belediyelerin ekonomiyi düzeltme ya da işsizliği çözme gibi bir kabiliyeti olamaz zaten. Mümkün değil. Ama bugünleri aşmak adına elimizden geleni yapıyoruz. Bu anlamda e, inşallah e, bir an önce bu sıkıntılı günleri aşarız. Bir an önce işler yoluna girer. İnsanlar işini bulur inşallah. Temennimiz o. E, ama zor günler e, ortada olduğu net. Tabii bir taraftan da işsizlik.
Fatura da bu arada çok e, hareketlendi bu son dönem.
E, yani e, bu da bir dayanışma tabii. Bu da bir dayanışma. Askıda fatura dünya ölçeğinde önemli bir dayanışma modeli. E, bizim titizliğimizle oraya konan faturaları ya da oraya kaydolan öğrencilerimizi, ailelerimizi, çocuklarımızı yine halkımız kimseyi bilmeden bir kuruma güvenerek sahipleniyor. Bu hayat boyu devam edecek, göreceksiniz. Ee, bu aynı zamanda ne yazık ki bazı adı kötüye çıkmış yardım kuruluşu diye insanları sömürmüş bir takım unsurları da bertaraf edecek. Ee, Büyükşehir Belediyesi bir de bu misyonu üstleniyor İstanbul'da. Halkımızın yanındayız.